Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi gezdireceğim. Yeni evim şöyle, yakında bir video gelecek ve o videoda Luna ile buluşacağım. Ben artık Londra'ya taşındım. Ve Luna da Londra'da. Ondan dolayı işte evimi döşedim, evime kıyafetlerimi getirdim, her şeyimi yaptım. Ve kıyafetlerimin hepsi yeni. Eski kıyafetlerim yok artık. Hadi evimi gezelim. Bu bir ev gezme videosudur. Bilmiş olun. Şöyle gidelim. Kapıyı aç. Aa, kilidi açamıyorum ya. Ha, şöyle kilidi açtım. Tamam. Arkadaşlar şöyle halılarım var. Şurada kıyafet asma, ayakkabı koyma yeri. Burada asansörüm. Şimdi oturma odası. Böyle salıncaklarım var oturma odasında. Benim adım gibi her yeri lila yaptım. Bence çok güzel oldu. Böyle bir şeyimiz var, tuvaletimiz. Gelmişken bir bakım yapmayalım mı? Bence yapalım. Şöyle koyalım bunları. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim şeyler. Şöyle sıkalım sıkalım. Hmm. Ay, gözlüğümü çıkarmadım ya. Şöyle. Kıyafetim. Şöyle. Neyse. Şöyle bir biraz da şundan. Şöyle şimdi oturalım. Arkadaşlar çok seviyorum. Köpük şöyle. Hmm. Hop. Bu kadar yeter. Geri giyinelim. Yüzümdeki şu şeyi çıkaralım. <laughs> Şöyle koyalım şuraya. Hı hı. Alalım bunları. Evet, bakımımızı da yaptık. Burası misafir odası. Tatlı bir oda. Burada kıyafetleri koyma yeri var. Burada yatak. Aa, yattım. Heh. Şöyle gidelim.
İkinci kata geçelim hadi. Şöyle ikinci kata geçtiğimizde kamerayı açacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar şöyle geldik. Burası havuzum. Böyle mangal yerim var. Bence tat, çok tatlı burası. Ama işte şöyle bir sorun var. Ben şişme havuzumu patlatmışım. Hmm. Of ya. Neyse. Hadi gidelim. Ama moral bozmak yok. Çünkü şu an ev gezisi yapıyoruz. Tamam. Hadi gidelim. Böyle süslerim var. Asansörün orada hep. Yine halılar. Bir sürü halı. Burada burcularım var. Şöyle. Şurada tabaklarım. Şöyle. Burada ise işte yemeğim falan filanım var. Gelmiş. En son yemek yiyeceğiz ve A S M R yapacağız. Çok iyi olacak arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Şimdi benim odamda sıra. Yuhu. Çantam şurada. Hep ünlü olan çantam. Dolabımda kıyafetlerim böyle. Yeni kıyafetler aldım demiştim. Lila renginde odamda. Şimdi şöyle. Benim yanımdaki tuvalet. Burası da böyle. Şöyle. Veya televizyon açık kalsın. Hı. Kanalları sevmiyorum. Hı. Şu kanalı. Şöyle güneş kremimizi sürelim. Ben bu aralar çok yandım. Ondan ten rengim öyle. Luna'nın apaçık. O hep güneş kremi sürüyormuş. Burası benim oyun odam. Burada bir tane daha kameram var. Kameralarımı unuttum. En azından o diğer kamera yanlışlıkla açık kalmış da çekiyormuş bir görüntü olacak yani. Burası benim. Bu karakterin adını unuttum. Hatırlıyorsanız yorumlara yazın. İşte bu karakterin odası, oyun odası. Böyle konsolumuz var. Bir sürü şeyimiz var, oyunumuz var. Çok iyi bence. Evet arkadaşlar, ne vakti? A S M R. Hadi şöyle kamerayı şuraya bırakalım. Şu tabağımızı alalım. Şuradan telefonla çekelim. Şuraya oturalım. Ve hazır mısınız? Alalım şöyle.
Oh çok güzeldi ya. Ay bu yemek nasıl karışmış? Neyse yiyelim. Aa, çok acı bu. Çok acı. Çok. Şöyle diğerini de yiyelim. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi de yediğimize göre tabağımızı bırakalım. Aa, buzdolabı açık kalmış. Şöyle bulaşık makinesine atalım şunları da. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizinle birlikte yeni evimi gezdik. Evim bence acayip iyi. Çok beğendim. Eski evimden bence bir tık daha iyi. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda neler olacağını bilemezsiniz. Like like like.